Merhaba sevgili öğrencilerim. Hayat bilgisi dersimizde ülkemizde hayat ünitesi, yaşadığımız yerin özellikleri. Bakalım neler göreceğiz. Öncelikle köy, kasaba, ilçe ve il konularını bir işleyelim. Köy neymiş? Köy tek katlı, iki katlı evlerden bulunduğu yerleşim yeri. Köyleri muhtar yönetmekte. Köylerde daha çok tarım ve hayvancılık yapılmaktadır çocuklar. Ve burada gördüğünüz gibi küçük bir köy. Evler tek katlı ve en fazla iki katlı. Çok yüksek katlı evler bulunmamakta. Geldik il, kasabaya. Bakın kasabada biraz daha köyden büyük görüntü var değil mi? Evet. Köyden biraz daha büyük yerleşim yeri. Peki kasabalar nereye bağlı? İlçelere bağlı. İlçeleri kim yönetiyor? Kaymakam yönetiyor. İlçenin kaymakamı tarafından yönetiliyor. İşte, ve kasabalar çocuklar biraz daha e, ticarete ilgi duyuyor. Çünkü yerleşim büyüdükçe, yerleşim yerleri büyüdükçe bazı meslekler de ortaya çıkmaya başlıyor. Tarım ve hayvancılık burada da çok yoğun yapılmakta ve ticaretle uğraşmaktalar. Mesela köylerde diyelim ki köylerde yüz hane var, kasabalarda dört yüz hane var ya da altı yüz hane var. Hane demek e, ev demek. Şimdi çocuklar böyle bir sisteme baktığımız zaman kasabalar köylerden daha çok kalabalık. Kalabalık yerlerde daha çok farklı meslekler ortaya çıkabiliyor. Bakalım ilçeye. İlçe gördüğünüz gibi kasabadan daha büyük bir yerleşim yeri, gördünüz mü? Peki ilçeler nereye bağlı? İllere bağlı. Peki ilçelerde mahalle var mı? Var. Bakın artık büyüdü. Küçük küçük mahallelere ayrılmaya başladı. İlçelerdeki evleri gördük mü? Çok katlı evler. Peki il, ilçeyi kim yönetiyor? Kaymakam. Kasabayı da kaymakam yönetiyordu. Ama kasaba hangi ilçeye bağlıysa o kaymakam yönetiyordu. Değil mi çocuklar? Eğitim, sağlık, eğlence, kültür gibi hizmetler kasa, il, kasabalardan daha çoktur ilçelerde. Kasabalarda da vardır ama ilçeler kasabalardan daha büyük olduğu için burada daha çok hizmet vermekte. Bakalım en sonuncusu ne? İl. Gördünüz mü il? İller en büyük yerleşim yerleri. Bizim ilçelerimiz illere bağlı. İller ilçelerden oluşmakta.
İli yöneten kişi vali. Ve çocuklar, bildiğiniz gibi sanayi, eğitim, sağlık, kültürel etkinlikler saymakla bitmeyen çoğu şey illerde daha fazladır. Çünkü bu yerleşim yerlerinde daha kalabalık olduğu için insanların ihtiyaçları daha çok olmaktadır. Şimdi bir fotoğraf gelecek karşınıza. Sizce burası hangi ilimiz? Evet, kopya çekenler İstanbul dedi. Evet çocuklar, burası İstanbul ili. Bakın, görüyorsunuz. Okla size gösterdim. Şu kısım yukarıda, yukarıda. Biz hangi ilçedeyiz? Evet, Avcılar ilçesindeyiz. Çok güzel. Bakalım şimdi bize neler anlatıyor. Haritayı çok güzel incelediniz değil mi? İlçelere baktınız. Evet, bakın rengarenk. Her biri bir ilçe. İstanbul ilinin ilçeleri. Evet. Evet. Şimdi yer bizim yerleşim yerimiz olan İstanbul ilinin mahallesi, köyü ve ilçelerini görüyoruz. Kaç ilçemiz varmış? otuz dokuz. Kaç mahallemiz varmış? yedi yüz seksen iki. Kaç köyümüz bulunmaktaymış? yüz elli iki. Bulunduğunuz ilden size ufacık bir bilgi. otuz dokuz ilçeye varmış. Biz hangi ilçedeydik? Avcılar. Evet. Şimdi yönetim biçimlerini göreceğiz. Sırayla bakalım. Görüyorsunuz. Çıktı slaytımız. İli vali yönetir. İlçeyi kaymakam yönetir. Köyleri muhtar yönetir. Burada mahalleleri de muhtarın yönettiğini unutmayalım. Vali, tam tersini yapalım şimdi. Vali nereyi yönetiyor? İli idare ediyor. Kaymakam ilçeyi idare ediyor. Muhtar köyünü, köyünü idare ediyor. Çocuklar, ben size şöyle bir soru sorsam. İli kim yönetir?
İlçeyi kim yönetir? Köyleri kim yönetir? Siz o zaman şöyle diyeceksiniz. İli vali yönetir, ilçeyi kaymakam yönetir, köyleri muhtar yönetir. Peki tam tersini sorsam, vali nerenin idaresinden sorumludur desem? Siz il demelisiniz. Kaymakam nerenin idaresinden sorumludur? İlçenin. Muhtar nerenin idaresinden sorumludur? Köy ve mahallenin. Unutmayın, mahalle de bir muhtar tarafından yönetilmekte. Evet. Bulunduğunuz ili biliyorsunuz, İstanbul. Bakalım bir grafik çiziyoruz. İstanbul ilimiz. İlçemiz Avcılar. Mahallemiz Cihangir. Sokağımız ve caddemizi siz biliyorsunuz ve onun içinde de bir evimiz var. Çocuklar, bu bir bizim yerleşim yerimiz olan İstanbul ilinin Avcılar ilçesinin Cihangir mahallesinde nokta nokta sokağı veya caddesinde bulunan bizlerin evleri. Gördüğünüz gibi kendimizi hangi ilde oturduğumuzu bilmeyi, bilmemiz gereken, kendimiz hangi ilde oturuyoruz, hangi ilçede oturuyoruz, hangi mahallede oturuyoruz ve hangi sokakta oturuyoruz. Bu bilgileri kesinlikle öğrenin. Tabii ki kimseyle paylaşmamak şartıyla. Sadece herhangi bir zor durumda kaldığınızda bu yerleşim yerlerini bilmeniz önemli. Evet, gelelim diğer slaytımıza. Oo, karşımda bir İstanbul'un pilavı var. Evet çocuklar, İstanbul'un pilavı meşhurdur. Çok güzeldir. Bakalım. Evet, Galata Kulesi. Bu da çok önemli yerleşim yerlerimizde, yani İstanbul'da önemli bir kültürel bölge. Evet, bakalım. Ayasofya Müzesi. Burada çok güzel yerler var çocuklar, İstanbul. Ve meşhur Vefa Bozası. Meşhurdur arkadaşlar İstanbul'da Vefa Bozası. Ve Topkapı Sarayı. Dolmabahçe Sarayı, pardon. Dolmabahçe Sarayı'nda görüyorsunuz denize nazır bir yer. Çok güzel bir yer. Mustafa Kemal Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda ölmüştü çocuklar. Evet. Bakalım bu Kız Kulesi. Evet. Çok güzeldir bunun hikayesi. Keşke araştırıp öğrenseniz Kız Kulesi'nin hikayesini. Heh, Topkapı. Az önce yanlışlık yapmıştım Dolmabahçe Sarayı'na. Topkapı Sarayı çocuklar. Topkapı Sarayı'nın çok güzel bir tarihi eser olduğunu unutmayın ve kesinlikle gezin. Bir sürü kapısı var. Evet çocuklar, İstanbul'un önemli yerlerinden bir tanesi Miniatürk Müzesi. Resme çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Resme baktığınızda insanların ne kadar büyük olduğunu, Anıtkabir'in ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz. Bakın arka tarafta şöyle mouse'umla göstereyim. Görebilen var mı? Şurayı. Bakın burada bir cami var. Ama minyatür şeklinde, orijinalinin aynı şeklinin küçük yapılmış hali. Sizlere Miniatürk'e gidip orayı gezmenizi tavsiye ederim. Çok güzel ve harika bir yer. Anıtkabir'i görüyorsunuz. Anıtkabir. Normalde bakın burası Aslanlı Yol. Evet, çok küçük bir maketi. Çok güzel bir yerdir burası. Evet, şimdi sorumuza geldik. Yaşadığımız ilimizde meşhur olan neler var? Ben size belki yedi tanesini falan söyledim. Siz de biraz daha araştırma yaparak yaşadığımız ilde nelerin meşhur olduğunu bir bulun ve defterinize on tane yazın. Evet, sadece bunu istiyorum. Bir de sizden şunu istiyorum. Yönetim şekillerini. Yönetim şekilleri diyeceğiz. İli vali yönetir, ilçeyi kaymakam yönetir, köyü muhtar yönetir, mahalleyi muhtar yönetir diye de yazmanızı istiyorum. Evet çocuklar, yerleşim yerlerini öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.